Geldiniz. Ben Serhat ve bugün sizlerle bir tane onlu Matchbox, bir tane de onlu Hot Wheels açacağız. Durun, durun dostlar, ben 2 dakika bekleteceğim sizi. Şey koyacağım dostlar, çünkü şunu bir tane bir alalım. Evet, aldık. Allah düşüyor. Bak düştü. Durun arkadaşlar, siz beni bekleyin. Evet dostlar, şu seti açacağız. Bir de şu forveti açacağız. İlk önce bu setten başlayalım. Seti ben açtım dostlar. Birinci aracımız dostlar Ford. Burada ne yazıyor? Dur ben bakayım. Burada diye bir amblem var dostlar. Stop detayları yok. Arka stop detayları da yok. Tekerlekler güzel. Renk güzel. Bunu da buraya koyalım. Mafya oyunundaki araba dostlar. Neymiş bu? 93 Plymouth dostlar. Yani Dodge. Güzel bir araba. Stop detayları yok. Arka stop detayları yok. Şöyle bir çerezli serimiz var dostlar. Hızlı bir şekilde göstereceğim. 59 Buick. Bunun bende bir tane var. Bir tanesini ablama vereceğim dostlar. Dur bakalım aynı mı? Evet dostlar, aynı. Bunu buraya koyacağım. Ön stop detayları yok dostlar. Arka stop detayları da yok. Bunu da böyle koyalım. Nissan Mazda dostlar. Neymiş bu? Mazda ne bu? Bakayım, Mazda mı? Mazda CX-5 dostlar. Ön detayları var. Arka stop detayları var. <laughs> Plaka da var dostlar. Plaka da Mazda yazıyor. Çok güzel var bu dostlar. Durun dostlar, bir tane Mercedes çıkıyor. Bakalım Mercedes nasıl bir arabaymış. Mercedes çıkıyor bakalım. Evet, hepsini çıkarttık. Burada dostlar bir tane Mercedes'imiz var. Ön stop detayları var. Arka stop detayları var. Siyah bir renginde jantlarımız yeşil. Bakalım ne markaymış. Mercedes AMG GT 63 S'miş dostlar. Bunu da buraya koyduk. Sıradaki arabamız Range Rover dostlar. Ön stop detayları var. Arka stop detayları var. Neymiş bu? Range Rover neymiş? Range Rover Defender dostlar. Söyleyemedim, kusura bakmayın.
Burada bir tane Dodge Ram'imiz var dostlar. Fire apartman. Stop detayları yok. Arka detayları yok. Burada işte stop detayları şey yapmışlar. Fire apartman yapmışlar. Gördüğünüz gibi dostlar. Bunu da bu şekilde koyuyoruz. Burada dostlar Nissan Nissan var. Nissan ne bu? Bakayım ben dostlar, size söyleyeceğim. Nissan Juar diye bir araba var dostlar. Stop detayları yok. Arka stop detayları yok. Şurada bir tane çizgi var dostlar. Bu da <laughs> aynı seriden dostlar. Bu da değişik arabamız. Şimdi dostlar Hot Wheels'ımıza geçiyoruz. Corvette. 2020 Corvette dostlar. Açıyorum ben. Hakaret. Açtık. Stop detaylarımız var. Ön farlarımız var. Arka farlarımız var. 2020 Corvette dostlar. Evet dostlar, şu gördüğünüz hem Matchbox hem de Hot Wheels setini açtık. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun dostlar. Bay bay.